Dostlar hepinize merhaba, Hisse Tahvil kanalına hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki Telegram airdrop'undan bir CEXIO POWERTap, yani CEXIO borsasının Telegram üzerinden başlattığı bir bot vardı. Bizler de bunu kasmaya başlamıştık ortalama bir iki ay önce falan. Bunun bir yol haritası belirlendi. Yol haritasında görsele koyacağım. Şöyle ki Q4 yani Ekim, Kasım, Aralık ayında listeleneceği söyleniyor. Bununla birlikte işte yeni bir oyun, sezon 2 oyunu gelecek Q3'te. Temmuz, Ağustos, Aralık, özür diliyorum, Temmuz, Ağustos, Eylül arasında bir yeni oyun gelecek, sezon 2 oyunu. Bir de en sonda 3. bir sezon başlatacaklarını duyurdular. Burada da şöyle bir şey diyebiliriz. Bu güncel bu arada. Airdrop'un Ekim, Kasım, Aralık ayı içerisinde dağıtım olacağı söyleniyor CEXIO tarafından. Bizim için iyi. Uygulamaya zaten biriktirmiş olduğumuz tokenlar geldi. Ekranda görüyorsunuz. Totalde 2.325.909 adet bir CEXP token kazanmışız. Yani burada direkt kendi uygulamasına çektiği için uygulamaya bir kayıt olmanız gerekiyor. Ben ilk çıktığında kaydolduğum için bir de KYC doğrulaması yapmıştım. Direkt kendi borsasından ilk etapta satış olur. Ondan sonra büyük borsalarda, işte örnek veriyorum OKX, Binance vesaire, buralarda da listeleme görebiliriz. Çoğu airdrop zaten güncel olarak roadmap'inde, yol haritasında şöyle bir şey söyledi. Q3'te yani en geç Eylül ayı içerisinde listeleneceği söyleniyor. CEXIO POWERTap ise Q4'e attı bu süreci. Çünkü sezon 2 ve sezon 3 oyunu gelecekmiş. Burada zaten 8 saatte bir 100 dokunuş hakkınız oluyor. Bir de madencilik dönemi var. Görevler kısmında da işte görevleri yaparaktan CEXP token kazanabiliyorsunuz. Açıklamalar kısmına bırakacağım. Eğer yapmıyorsanız yapmanızı öneririm. Çünkü garanti bir airdrop. Topluluk toplam bakiyesi var. Davet ettiğiniz arkadaşlarla birlikte işte %10 kadar kazanabiliyorsunuz. YouTube kanalımıza da abone olursanız ilerleyen zamanlarda airdrop güncel çekilişler yapacağız. Burada borsada ne kadar token çektiğimizi görüyorsunuz. 2.327.068. Ben çekim yaptığım için iki görsel arasında farklılık olabilir. Oraya aldanmayın. Kısacası Eylül bittikten sonra Ekim, Kasım, Aralık ayı içerisinde listeleme haberleri gelmiş olur CEXIO POWERTap tarafından. Hoşça kalın, dostça kalın.